Merhaba arkadaşlar. Bugün benim de sizinle paylaşmak istediğim, kendi yaşamış olduğum bir korku hikayem var. Bu yaşadıklarımın etkisinden kurtulamıyorum ve kime anlatsam bana deli gözüyle bakıyorlar. Bu yüzden ilk olarak kim olduğumun bilinmesini istemiyorum. O yüzden nerede yaşadığımı gizleyeceğim ve ismimi değiştireceğim. Adım Hakan olsun. Ben şehir merkezinde tek başıma yaşıyordum. Dedemler de başka bir şehrin köyünde yaşıyordu. İş güç nedeniyle pek fazla ziyaretlerine gidemezdim. Misal uzun zaman gitmeyince köyün yolunu bile unutmuşum. Bir gün teyzemin vefat ettiğini öğrendim. O da dedemlerle aynı köyde yaşıyordu. Cenazeye gitmem gerekiyordu. Teyzemin ölüm haberi beni yıkmıştı. Annemle babam haberi alır almaz köye gitmişler. Beni arayıp söylediler. Ben de tamam yola çıkarım birazdan dedim. Dedim ama size de söylediğim gibi köyün yolunu doğru düzgün hatırlamıyordum. Neyse dedim. Bildiğim yere kadar giderim, sonra görünce hatırlarım, hatırlamazsam da sorarak bulurum. Bismillah dedim, çıktım yola. Yol nereden baksanız 6-7 saat sürecekti. Sonuç olarak cenazeye gidiyorum ve üzgünüm. Müzik falan açmıyorum ve içim inanılmaz sıkılmaya başladı. Öyle daraldım ki yolu yarıladım demeyeceğim, neredeyse geri döneceğim. Gittikçe arttı sıkıntım. Bir benzinlikte durdum. Herhalde yorgunluktan ve üzüntüden böyle oluyorum diye düşündüm. Ondan sonra bir şeyler yedim, kendime gelmeye başladım. Tekrar çıktım yola. Bildiğim yere kadar gittim. Sonrasında şehre girince köyü sorarım dedim. Sordum, o tarife göre gittim. Şehir yolundan çıkınca yollar iyice bozuldu. Bilirsiniz kum, taş, klasik köy yolu. Biraz daha ilerleyince tekerden bir ses geldi. Hemen durdum, inip baktım. Lastik patlamış. Yanımda da yedek lastik yok. Öyle bir yerde kalmıştım ki kimse geçmiyor. Etraf boş, nasıl patladı onu da anlayamadım. Boydan boya yarılmış teker. Dua ediyorum artık birileri geçsin diye. Aksilik bu ya, telefon da çekmiyor. Bekledim, bekledim. Sonra bir çoban gördüm. Bir koyun sürüsüyle geliyor. Ama çok şaşırdım. Çünkü en yakın köye bile daha bir saatlik mesafe vardı. O da arabayla. Bir çoban bu kadar uzak yere neden gelir? Buralarda ne yapar? O kadar yolu nasıl yürür? Başka bir deyişle hayret ettim. Hemen yanına koştum. Selamun aleyküm. Böyle böyle yolda kaldım diye anlattım. Geçmiş olsun dedi. Ben sana yardım ederim ancak biraz beklemen lazım. Henüz vakti değil dedi. Bu ne demek diye düşündüm içimden. Nasıl yardım edecek ve neyin vakti değil? Dayanamadım, sordum. Ne yapacaksın, nasıl yardım edeceksin dedim. Sen bekle dedi. Tamam dedim, zaten başka çare yok.
Koyunların başında bekliyor adam. Bir şey yapmıyor. Aç mısın dedi. Yok dedim. Yolda bir şeyler yemiştim. Ben geleceğim birazdan dedi. Tamam dedim. Çoban gitti. Koyunlarıyla uzaklaştı. Ayrıca nereye gidiyor bu adam diyorum içimden. Habire uzaklaşıyor köyden çünkü. Neyse, arabaya bindim, beklemeye başladım. Çoban da gözden kayboldu. Hava kararmaya başladıkça içimdeki sıkıntı arttı. İndim arabadan, telefonun çektiği bir yer arıyorum, geziyorum. Ama hiçbir yerde çekmiyor. Tekrar döndüm arabaya. Sinirden ve sıkıntıdan gözlerim doluyor. Utanmasam ağlayacağım. Bir kişi bile geçmiyor. Sonra cama tıklattı, sıçradım. Açtım camı, çoban gelmiş yine. Sevindim görünce. Vakit geldi dedi. İndim arabadan, 3 kişi daha var. Sen şöyle otur dediler bana. Biz hallederiz. Nasıl halledeceksiniz dedim. Başka lastik yok. Sen otur dediler. Bu sefer de şüphelenmeye başladım. Bir kötülük mü edecekler, arabadan bir şey mi çalacaklar diye. Beni uzaklaştırmaya çalışıyorlar çünkü. Çekildim kenara. En fazla ne olabilir dedim. Beklemeye başladım. Aradan 5-10 dakika geçti. Tamam dediler. Ne tamam dedim. Araban hazır, hayırlı yolculuklar dediler. Nasıl oldu bu dedim. Hemen gelip baktım. Lastikte hiçbir sorun yok. Ne diyeceğimi bilemedim. Çok şaşırdım. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Ama nasıl yaptınız? Dedim. Cevap vermediler. Ancak ben sizi bırakayım gideceğiniz yere dedim. Yok biz gideriz dediler. Arabaları yoktu ve dediğim gibi şehre de köye de uzak mesafedeydik. İyice şaşırmıştım. Tam arabaya bindim gidecektim. Çoban bana başın sağ olsun dedi. Tüylerim diken diken oldu bir anda. Ben cenazeye geldiğimden bahsetmemiştim bile. Ellerim titredi. Arabayı zor çalıştırdım. Ondan sonra teşekkür edip ayrıldım oradan. Yol dümdüz gidiyordu zaten. Ben de yolu takip ediyordum. Köyün tabelasını gördüm. En sonunda derin bir nefes aldım. Telefon hala çekmiyordu ama. Biraz daha ilerledim. Hava iyice kararmıştı. Zaten ışık falan yok. Farlar aydınlatıyor yolu. Derken korktuğum başıma geldi. Ben yolu şaşırdım, indim arabadan. Birilerine sorayım diye yine kimse yok. Bir ses duydum sonra. Bir yerden davul zurna sesi geliyor. Oraya doğru gideyim dedim. Düğün var herhalde. Ondan sonra sesin geldiği yöne sürdüm. Yolun bitimine kadar geldim. Ancak devamına araba ile gidilmezdi. Ses ormanın içinden geliyordu çünkü.
Bıraktım arabayı, ormanın içine doğru yürüdüm. Ayrıca düğünü neden ormanın içinde yapıyorlar ki diye düşünüyordum bir yandan da. Biraz daha ilerleyince inanılmaz bir kalabalık gördüm. Bildiğiniz düğün oluyordu. Ondan sonra yaklaştıkça herkes bana bakmaya başladı. Sanki uzaylı görmüş gibi bakıyorlardı. Bu bakışlar beni çok korkutmuştu. Davul sesi bile kesildi. Herkes bana bakıyor. Bu nedenle kaçıp gitsem mi diye düşündüm bir an. Ancak yaklaştım ve selam verdim. Ben falanca köye gidiyorum. Aslında tabelanın oradan döndüm. Ancak yanlış yere çıktım sanırım. Bir tarif edebilir misiniz dedim. İçlerinden genç bir adam koluma girdi. Gel, önce gidersin hele otur, düğünümüze katıl dediler. Ben cenazeye gidiyordum zaten, düğüne katılamazdım. Yok dedim, çok acelem var. Adam tuttu kolumu bırakmıyor. Sıkmaya başladı. Geç otur hele, soluklan, katıl düğüne dedi. Nereden geldim buraya diye söylenmeye başladım. Benim gitmem lazım. Ayrıca hayırlı olsun düğününüz. Kalmayı çok isterdim ancak gerçekten acil gitmem lazım dedim. Arkamı döndüm, kolumdan tuttu yine çevirdi. Herkes bana aşırı sinirli ve öfke dolu bakıyordu. O an anladım ki bunlar insan değil. Olamaz. Suratları değişik bir hal aldı. Kalbim durmak üzereydi. Bayılacaktım. Ondan sonra bırakın gitsin dedi biri kalabalığın içinden. Baktım az önce bana yardım eden çoban. Benden önce nasıl gelmiş? Koyunlar nerede? Bunlar rüya mı, kabus mu? Dondum kaldım. Çoban öyle deyince bıraktılar beni. Cenazesi var onun. Teyzesi öldü. Oraya gidiyor. Düğüne katılamaz diye devam etti. Başın sağ olsun dediler. Ben de hemen uzaklaştım oradan. Uzaklaşmak derken bayağı koşuyorum tüm gücümle. Arabaya bindim, ellerim, ayaklarım tir tir titriyor. Ondan sonra tam arabayı çalıştıracağım, cama tıklattı biri. Ancak daha fazla heyecana dayanamazdım. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi zaten. Açtım camı, o çoban. Ben de geleyim seninle, yolu tarif ederim dedi. Ona karşı korksam da içimde garip bir güven duygusu vardı. Ancak arkaya bindi, yanıma binmedi. Ben sana tarif ederim yolu dedi. Ben hem korkuyorum hem kurtuldum diye seviniyorum. Çobana koyunlar nerede? Buraya benden önce nasıl geldin? Cenazeye gittiğimi nasıl biliyorsun? Lastiği nasıl tamir ettiniz? Gibi. Ancak soramıyordum. Çünkü duyacağım cevaplardan korkuyordum. Sadece yolu tarif etti. Başka bir şey konuşmadık. Arada aynadan bakıyordum. Ondan sonra geldiğimizde bak şurası ev dedi. Direkt teyzemin evini gösterdi. Ondan sonra aynadan baktım yine arkaya ama çoban kaybolmuştu.
Nefesim kesildi. Hemen indim arabadan. Sağa sola baktım ama kimse yok. Deliriyorum desem, hani öyle bir adam hiç olmadı desem, ben hayal gördüm. Araba nasıl düzeldi o zaman? Ayrıca evi nasıl buldum? Sonuç olarak korka korka bindim tekrar arabaya. İçerisi cenaze evi tabii. Herkes üzgün. Annemler de orada. Cenaze yarın defnedilecek dediler. Benim suratım bembeyaz olmuş yaşadıklarımdan. Anlatamıyorum da kimseye. Herkes üzgün zaten. Geçtim içeriye ama ağlamaya başladım. Kendimi tutamadım. Hem teyzem için hem de yaşadıklarım için ağlıyordum. Sabaha kadar uyumadan bekledik. Ayrıca gelen giden de çoktu. Kalabalıktı. Ertesi gün cenazeyi defnettik. Ama ben o esnada kalabalığın arasında teyzemi gördüm. Kendi gömülüşünü izliyordu. Yanında da o çoban vardı. Ve çoban da teyzemi görüyordu. Ondan sonra defin bitince teyzem de çoban da kayboldu. Sonuç olarak bu olanları ben açıklayamıyorum. O çoban cinse, ki yüksek ihtimal öyle, teyzemle ne ilgisi var? Tüm bunlar neden yaşandı? Neden sadece ben gördüm? Ancak hiçbirinin cevabını bulamadım. Benim yaşadıklarım bunlardı. Her şeyden önce hala etkisinden kurtulamadım. Düşündükçe ürperiyorum. Evet arkadaşlar, benim başımdan geçen hikayem de böyleydi. Bu tarz videoların devamını gelmek istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.